Ne bir şeye fazla üzül, ne de bir şeye fazla sevin. Hiçbir şeye fazla üzülmemeyi kabul ediyorum da, hiçbir şeye fazla sevinemezsek o zaman hayat çok anlamsız olmuyor mu? Ben sevinemeyeceksem bilincimin yükselmesinin ne faydası var bana o zaman? Gibi sözlerinizi duyar gibiyim. İlk başta insanlar bu yola daha mutlu olmak için girerler. Fakat süreç içinde mutluluk zannettiklerinin kendilerinin azapları olduğunu fark ederler. Çünkü herhangi bir dış koşula bağlı olarak oluşan sevinç hali, üzüntüyü ve korkuyu da beraberinde taşır. Örneğin insanların istediği şeyler olduğunda sevinirler. Ama sonrasında sahip oldukları şeyleri kaybetmekten korkarak mutsuz ederler kendilerine. Eğer mutluluğunuz bir şarta bağlı ise mutsuz olmaya hazır olun. İstediğiniz şey olsa da olmasa da hiçbir şey değişmez. Yani parası az iken parasızlık korkusu yaşayan birisi, parası çoğaldığında da kaybetme korkusu yaşayarak kendisini mutsuz edecektir. Kısaca mutluluk içeriden doğarsa gerçektir. Dışarıdan gelen sevinme hali ise suni ve geçicidir. Siz olanı olduğu gibi kabul edip etkisiz alana geçtiğinizde içinizde kapalı tuttuğunuz kapılar kendiliğinden aralanır ve oradan sevinç ve huzur hali dolar içinize. Bu durum sizin birlik idrakinizin his olarak bedene yansımasıdır. İşte asıl aranan da bu hali kendiliğinden doğal olarak yaşamaktır. Bilincinizi yükseltmenizin asıl nedeni gerçeği bulmaktır. Gerçeğe ulaştığınızda yaşadığınız sevinç ve huzur hali sizin doğal halinizdir. Ve bu hal hiçbir dış etkene bağlı değildir. Gerçek özgürlük budur. Bu yol her şeyden özgürleşerek kendi gücünü fark etme ve ruhunu özgürleştirme yoludur. Aydanur Aktaş Hira'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.